Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok sevilen yine bir Brawl Stars güncelleme videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar e, bildiğiniz üzere korona yüzünden Brawl Talk çekilemiyor. Bu arada evde kalın. Buradan hashtag koyuyorum, evde kalın. <laughs> e, korona yüzünden Brawl Talk e, çekilemiyor ve Brawl Stars'a bir Mayıs yaması yayınlanacak. Bu Mayıs yamasında yayınlanacakları, e, yayınlanabilecekleri fikirleri, gerçekten yayınlanacakları ve Supercell'in paylaştıklarını bu videoda paylaşacağım. E, isterseniz laf uzatmadan bay, e, başlayalım ama başlamadan önce de like atın ve abone olun be. Bu arada bundan sonra bir P U B G veya Mobile Legends videosu gelecek. Hadi abi galeri. Lan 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 lan. <laughs> Evet arkadaşlar. Supercell olarak önceden böyle bir şey yayınladı. Ek skinler mi geliyor? Evet. Egg, Egg Max şöyle mesela Egg Penny, yani yumurta Penny, yumurta Leon, yumurta Max. Daha güzel bir görüntü. Şu piksel pikseli düşük. Bu pikseli yüksek. Ee, ve yumurta Leon. E tamam, anlaştık. Yumurta skinler geliyor. Da şu yumurta nedir? Şu yumurtayı da şimdi açıklayacağım. Bu yumurta da aslında Supercell Make gibi bir şey. Supercell e, bizden o yumurtanın yerine bir yumurta skin tasarlamamızı istemiş ve sadece birini seçip bu dört e, bu üç skinle birlikte getirecek oyuna diyorum ve devam ediyorum. E, mesela bu e, beyaz yumurta e, beyaz yumurtayı da e, nasıl diyeyim size? Beyaz yumurta için çizilen yumurta skinlerine bakalım hemen. İlk olarak yumurta, yani Egg Sprout'umuz var. Ya bence güzel. Yani kötü değil ya. Güzel güzel. E, yumurta mister P'miz var. Bunu da iyi yapmışlar. Yumurta bitimiz var. Yumurta bit sekiz bit. Ve e, Supercell'in resmi yayınladığı kısmı da hemen şöyle göstereyim. Supercell aslında böyle bir şey yayınladı.
Instructors e, bir save the image. Go nuts on the white egg. Pass your masterpiece on Reddit or any of our channels diye yaz, yazılarda paylaşmış. Gördüğünüz gibi pikseli bunun daha yüksek. Buradan göstereyim resmi. Resmimiz de böyle. Şimdi Sprout yeni geldi. Sprout'a da Mayıs ayında bir skin yayınlanabilir. Hemen onu size bir göstereyim. Aa, unutmuşuz. Yumurta Spike'ımız ve yumurta bibimiz de burada. Ya abi bilmiyorum ya. Yumurta Spike. Ya oğlum boş ver. Heh. Hemen hemen burada. Chicken Sprout. Tavuk Sprout. Ya pek hoşuma gitti mi benim? Benim o kadar hoşuma gitmedi. Supercell bunu getirir mi? Yani getirebilir şu an. Aklımda bir fikir yok ama getirirse seksen geme satılır. Bu arada yirmi dokuz Nisan tarihinde Taniki Jesse yayınlanıyor. Hemen şöyle geçelim mi? Allah Allah. <laughs> Bu, bu arada sonunda Supercell'e biz diyoruz ki iki yıl, iki aydır, beş aydır diyoruz ki Supercell Pemeri model getirir misin? Supercell'in yaptığı şey de nah. Yani hiçbir şey hiçbir şekilde getirmiyor Supercell. Ama sonunda getiriyor. Bu da sanırım Mayıs güncellemesinde yayınlanacak. Hemen şöyle bir görüntüsü var elimde. Ya bence güzel olmuş. Ama bu ne la, kafasını büyütmüşler. Bunu Supercell yapmadı arkadaşlar. Bunu efekt için yapmışlar. Ben almıştım ama neyse video. Ee, böyle bir Pamra modelimiz var. Ee, şeyinde bir değişiklik yok taretinde. Başka bir fotoğrafım. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Siz şöyle fotoğraflara bir göz atın. Ben sessiz kalıyorum. Evet, fotoğraflar da bu kadardı arkadaşlar. İsterseniz video kısa olmasın. Bu, bu videoda da biraz Brawl Stars oynayalım. Evet arkadaşlar, güncelleme bu şekildeydi. Biz de hemen şöyle e, bir Brawl Stars'a girdim. Bir maç atacağım. O Mister P satılıyormuş lan, iki yüz yetmiş dokuz taş. Olsa alırdım. Bu arada ben cin çıkarmıştım. Söyledim mi bilmiyorum. E, neyse. O korsan cin satılıyormuş lan.
Alsam mı diye düşünüyorum. Ama yeni karakter Ender olur diye düşünüyorum ben. Ee, ona elmasım yetiyor mu şimdi bunu alsam? Yetmiyor. İki gün arkadaşlar e, ben bir video çekerim belki. Bu videoya beş like gelirse alırım. Söyleyeyim. Crossbow var mı? Yok ama Tanukicesi de burada hemen gösterelim. Ve Cin'le bir maç atalım. Ahem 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 ahem. Sonra arkadaşlarımı falan davet edebilirim belki. Çevrim içiydi. Ee, Bibi çevrim içiydi. Başka çevrim içi var mıydı hatırlamıyorum. Neyse. Hadi abi. Bu arada uzun zamandır yine video yayınlamıyorum. Artık video yayınlamaktan mı soğudum lan? Ne oluyor? Ya siz de bir abone olun, like atın da daha çok video gelsin değil mi ya? Şöyle. Bak bu lan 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 tamam. Lan oğlum. Alırım, alırım diye düşünüyorum bir yandan. Bir yandan da ölürüm diye düşünüyorum. Tamam, sen kaç. Ölme lan. Tamam, pusu değil. Almasaydın keşke, beni bekleseydin. Ya uzaktan dalarsak alırız belki. Alırsak alır, da, la konuşamıyorum. Dalarsak alırız belki uzaktan. Ee, şöyle. Gel abi. Tamam, bunu aldık. Çok güzel şu an. Adamlar yok. Çıktı. Kanka gel. Gel kanka. Sen de öleceksin. Öldüm ama kazandık. Çok güzel bir maçtı. Aynen. Ama maçı daha gayet zevk aldım lan maçtan. altmış dört açılıyor mu kutu? Açılmıyormuş. Bu arada şöyle hemen Y G Z'yi davet edelim. Y G Z çevirmişiymiş. Lan Y G Z kabul et lan. Yağız kabul eder misin? Bir dakika arkadaşlar pardon. Yağız kabul eder misin? Please Yağız. Bu arada ee, şey çok az kaldı ya. on dört güne çok az kaldı da Yağız kabul etmiyor ya. Y G Z kabul etmiyor. Bu arada onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Y G Z Çelik. Hemen bir maç daha atalım. Daha daha atalım yine ya.
Neyse. Aa, ikimiz de ciniz lan. Oğlum zaten takımız, daha ne takım olacağız? Bot muyum diye mi bakıyorsun? Bana Crow da çıktı. Onu da söyleyeyim yani. Söylemiştim de bir daha söyleyeyim. <laughs> Bir şey olmaz. Şöyle dalalım. Hadi. Ay iki cin birden dalıyor. Tamam, alırız. Max aldık, tamam. Abi bir, birinin iki vuruşluk canı var. dört yüz can, bin iki yüz, bin iki yüz de vuruyorum. Cin bin iki yüz vurmuyor ama benim cinim bin iki yüz vuruyor. Evet. Gel lan buraya. Abi bu beni sinir etti. Bu beni sinir etti. Kanser oldum. Gel lan, siz, siz kimsiniz? Neyin? Neymiş adı? Neyin neyin diye dalalım, dalalım o zaman sana. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Abi ben buna gıcık olurum. Şunu keseyim. Lan. Uzaktan uzaktan. Bak. Bak. Rod en gıcık olduğum karakter. Geldi oyuna. Bayağı bir nerf yemesi lazım. Aksesuarı nerf yedi ama yetmiyor. Vallahi yetmedi. Hala nerf yemesi lazım olan bir karakter. Sonra kaldık onunla da. Ben bir ulti doldursam onu çekeyim. Tamam, çektim. Lan. Yaptım fake. Bayağı bir fake attı adam bana. Tamam, aldık. Mis. Ah. yirmi bir küplede maç bitti. At oğlum, at cinim. Vah. Aferin lan. dört, dört de şey aldık artık, bu kadar da olacak. Video on bir dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşürüz.